Herkes her şeyi biliyor. Çok biliyorsan gel kendin. Bu ne ya?
Emine hareket etmeye başladı ha. Aa, gidiyor. Ya ben ne bileyim ya.
Ya bilmeyin etmez seyrettin geldin buraya.
Tamam. Şimdi ahırın zeminine taş döşüyoruz. Burada bizim bahçenin içindeki taşlardan. Ama burada ne bulduk? Yılan çıktı. Taşların arasından. Tam şurada. Zehirli bir yılan galiba. Kafası üçgen. Şöyle göstermeye çalışacağım size. İnşallah annesi falan yoktur burada da. Büyük ihtimalle zehirli bir yılan. Şurada. Boyu aşağı, aşağı yukarı yarım metreden fazla vardır bunun. Şöyle yapayım. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok fazla yaklaştırmıyorum ama. Herhalde bu hayvan kış uykusuna yatıyordu burada. Şimdi kış uykusundan uyandırdık onu. Taşı bir kaldırdı eşim. Altından yılan çıkınca korktu. Dur biraz uzatayım mı? Tam şurada. Bakın. Acaba saldıracak mı böyle kameraya? Yok, çekingen davranıyor ya. Saldırmıyor. Taşın altından çıktı. İnşallah burada daha büyükleri falan yoktur. Acaba yılana falan, şey ineklere falan zarar verir mi bilmiyorum ama hiçbir şey yapmıyor şu anda. Ama yarım metreden fazla olabilir bu yılan. Emine hareket etmeye başladı ha.
Aa, gidiyor.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum öteki tarafa.
Gitti. Şu anda bir öğlen yemeği molası verdik. Buraya komple böyle taş döşendi. Şurada bir gübre kanalı var. Yani gübre ve işte dışkı kanalı böyle yaptık. Kanal. Kanal Giresun projemiz. Burası da üzerine işte böyle çıkan tuğlalardan, artıklarından falan üzerine serpiştirerek kapatıyoruz. Birazdan buraya beton atılacak. Şuradan bir kapı açtık. Hayvanların işte bahçeye çıkmaları için. Onun dışında buralara da dediğim gibi profiller yapılacak. Yemlikleri olacak ileriye doğru. Hayvanlar buradan kafalarını sokacaklar. Biz içeriye hiç girmeden önlerine yemlerini, otlarını dökerek hayvanlara bakmış olacağız. Önce burayı bitireceğiz. Bu ahırı. Sonra da şurada çizgisi belli zaten. Buradan itibaren bir tane daha ahır eklenmiş olacak, buraya yapılacak. Ha, şurayı da göstereyim. Burası benim dedemlerin ördüğü taş duvardı. Komple ben şu an burayı söktüm. Daha hala daha devam ediyor. Bayağı şu ahırın sonuna kadar devam ediyor taş duvar. Bu arka tarafını böyle lazım olduğu kadar alacağım da. Ama şimdi yukarıda biz harcı yukarıda yoğuracağız evin önünde. Oradan borularla buraya aktaracağız. Direkt içeriye. Eğer borular yeterse, yetmezse işte şuraya bir yere aktarıp buradan içeriye alacağız. Bayağı bir açıldı, ferah oldu. Yemlikler ortalama şöyle bir metre kadar dışarıya çıkacak. Hayvanlar uzandığında rahatlıkla yiyebilecekler. Burası da bizim hayvanların bahçeye çıkan yolu işte, yayılmaları için. Böyle bakalım.
Yaykın bu geçmiyor daha şöyle.
Şimdi çok mu fazla?
Tabii ya. Ha, hafif bir tane bura.
Ya ben ne bileyim ya.
Ya bilmeyen etmez seyrettin geldin bura.
Tamam.
Ha burayı şimdi ha buraya kadar şey yapacak öyle az.
Böyle bir, o zaman ben kazmayla yaşayayım ya. Dur bakayım İlker abi.
Derine mi? Derine mi?
Ama akmaz ki o zaman.
Akar sen bu buradan kendiliğine akmayacak o. Küreğine göndereceksin.
He.
Sen harcı ben yurduğum zaman harç kendi kendine akacak mı zannediyorsun?
Buradan aşağıya akacak diyorsun ha?
Ya pompa mı bu?
Bu çok derine ineyim bak.
Çok mu?
Bak borunun ağzına bak.
Ha, o zaman oraya tamam. Özür diliyorum.
Öyle iyi mi?
İyi iyi.
O yandan da açayım o zaman.
Dur az, dur, az, az sen karıştır. Sen karıştırdıkça buranın şeyi kaçıyor. Sen herhalde ustalığa soyunuyorsun ama.
Ama yapamazsın diyorsun ha.
Yok. Yok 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 yok.
Benim yapacağım iş değil yani.
O acemi ustalara benziyor o da.
Şimdi Bekir abi sistemi bir anlatsana şuradan ya. Bak bu güzel bir sistem yaptın. Şöyle bir nasıl bir şey yapmak istediğimizi anlat.
Nasıl bir şey yapacak?
Heh.
Burada harcı yürüp kürekle koyuverecek.
Böyle burada böyle havuz gibi bir şey oluşturacağız, değil mi?
Evet.
Burada yoğuracağız. Ondan sonra buradan kanal projemizi yaptık buradan.
Aşağıya direkt gönder. Evet.
Kanalla beraber hop ahırın içine. He?
Evet.
Tamam. Mikser gibi.
Aynen.
Mikser Bekir. <laughs>
Uzak mesafeler genelde böyle boru inek döküyor.
Tamam.
Bunlar uzak mesafe olduğu için. Evet, kazma nerede?
Geliyor.
Ya kazmayı üç günlük yola niye bıraktın?
Bekir abi.
Evet buyur.
Düz yere inşaatı herkes yapar değil mi? Aha biz buraya yapıyoruz abi.
Önemli olan bayrağı yapmak.
Önemli olan bayıra yapmak ha.
Halis Usta aşağı in.
Karadeniz'de böyle ha.
Evet.
Şimdi biz Bekir abi bunu ne yaptık buradan aşağı yukarı yirmi metre var mı burası?
üç, altı, dokuz, yirmi metre yoktur ama on, on iki on üç metre civarında.
Bak buradan on üç metre yukarıdan aşağıya biz şu anda betonu yolluyoruz böyle değil mi abi?
Evet.
Hiç taşıma olmadan.
Yok yok.
Bu kimin fikriydi abi?
Benim.
Tam bir inşaat işi ustasısın yani var ya abi.
Biz yıllarımızı verdik bu işe.
Ama güzel bir sistemmiş ha. Benim aklıma gelmezdi mesela bu. Ben taşırdım abi. İki gün, üç gün taşırdım burada. Ama haşatım çıkardı yani.
Yani haşatın süperdi, biz kolayına gidiyoruz.
Vallahi ne güzel oldu abi. Beton mikseri gibi. Aşağı akıtıyor, pompalıyor. <laughs>
Meyilli arazilerde bu şekilde yapılır.
Efendim abi?
Meyilli arazilerde bu şekilde.
O zaman Karadeniz'in genelinde hep böyle olur abi ha?
Evet. Yol olmayan yerlerde genelde bu şekilde.
Şimdi betonu aha buradan böyle aşağıya akıtıyoruz. Bu ilk yaptığımız ahırın içi şu anda betonu dökülüyor buranın. Bekir abi peki bugün buranın kalıpları çakıp buraya beton dökebilir miyiz yan tarafına? Yeni yapılacak olan yere.
Buraya bugün yeni kalıp
Ha, bugün yeni kalıp çakacağız ha.
Evet.
Oranın betonu yarın mı atılır diyorsun?
Yarın yaparım.
Tamam. Buraya da diyor ki kalıp çakacağız bugün diyor bu yan tarafa. Oraya da yarın beton atılır diyor. O şekilde yaparız diyor. O zaman şimdi ben buraya ne zaman bir daha hayvan koyabilirim Bekir abi?
Beş altı gün sonra ancak koyabilirsin.
beş altı gün sonra.
Tabii. Şimdi betonun kuruması gerekiyor.
beş altı gün sonra. Hı hı. Peki Be- peki Bekir abi ben şimdi buna mesela yemlik falan yapacağım diyor mu?
Ha.
Ön tarafına mesela profil falan demir koyacağım. Biz şu anda onun için daha bir şey yapmıyoruz. Sadece zeminini atıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Ben şu anda hayvanları nerede bakıyorum diye sorarsanız burada evin depo katına Bekir abiyle böyle buralara tel mel çaktık. Buraları güçlendirdik. Evin depo katına koymak zorunda kaldık hayvanları. Akşamları sadece burada kapatıyoruz. Gündüzleri de onlar bahçelerde yayılıyorlar. Şimdilik böyle idare ediyoruz. Burası böyle bir vaziyet aldı ama yapacak bir şey yok. Bir dört beş gün bu şekilde idare edeceğiz bakalım. Ondan sonra ahıra alacağız artık hayvanları. İyi bakalım, gayet güzel. Tamam Bekir abi, ne yapıyoruz şimdi?
Çay demleyip geliyorsun. İlla ki benim söylemem mi lazım yani?
Tamam abi. <laughs> Kızma Bekir abi, getiriyorum hemen. Ustaların çayını yaptık. Bir de atıştırmak için bir şeyler hazırladık. Onları vereceğim. Ee, biz niye böyle bir şey yaptık? Hani böyle bu sistemi kurduk, onu söyleyeyim önce. Şimdi buralar Karadeniz bölgesi, çok eğimli yerler. O sebeple de burada e, bu, bu sistemi kurmadan eğer biz hani betonu yukarıda mesela harcı yağı şey karıp aşağıya taşısaydım hem çok fazla işçilik olmuş olacaktı. Yani fazla işçilik ödemiş olacaktım. Hem de daha fazla yorulacaktım. O yüzden şimdi böyle bir sistem yapmış olduk. Bekir abinin bir fikri fikriydi bu yani daha doğrusu. Şimdi onu uyguladık burada. Daha güzel çalışıyor. Her şey daha hızlı ilerliyor. Efendim? Tamam. Şimdi onların da çaylarını götüreyim hemen. Siz e, benim drone ile çektiğim görüntüleri bir izleyin. Sistemi bir görün. Bakalım beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz? Yorumlarda buluşuruz.
Kahvaltılık şeyleri yapalım ben.
Kahvaltılık şeylerimi yapayım.
Evet.
Mesela ne var kahvaltılık?
Ee, zeytin.
Başka?
Ee, yumurta.
Tamam.
Hakan bize yapsın, biz
Başka?
Ee, ay, patates.
görelim mi?
Oley. Evet doğru.
Oley.
Başka bir tane daha bir şey unuttun.
Hmm. Peynir.
Evet. Öpeyim bir tane. Hmm.
Ve susam.
Tamam susam. Şöyle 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 yaptık. Evet. Yoğun bir günün ardından tekrardan güne başla-, başladığımız başlangıç noktamıza geri döndük. Biz böyle güne başlarken hep beraber burada bu masada kahvaltımızı yapıyoruz. Güne herkes buradan görev yerine dağılıyor. İşte bir tanesi inek gütmeye gidiyor. Ötekisi ahır işleri, inşaat işleri onlarla. Diğerleri işte ev işleri, yemek, temizlik falan. Böyle yoğun bir günleri daha geride bırakıyoruz. Ve sonrasında da çok şükür Allah'a sağlıklı, sıhhatli bir şekilde tekrardan evimize huzurla toplanma noktamıza geri dönüyoruz. Bayram geride kaldı. Burada da çok gurbetçi gelmişti. Onlar da şimdi artık gurbetteki yerlerine, çalıştıkları yerlere, ekmek yedikleri yerlere geri döndüler. Şimdi tekrardan köyler sessiz, sakin olmaya başladı. Ama bizim için hiç sessiz, sakin değil. Çünkü biz inşaattayız. Bugün betonumuzu döktük. Yani ahırımızın içine betonu döktük. Çok güzel bir sistem kurduk. Onu zaten size paylaştım. Onunla ilgili böyle düşünceleriniz, daha pratik yapılabilecek şeyler vesaire aklınıza gelirse bize yazarsanız çok seviniriz. Sen bir şey demek ister misin baba?
Bizi, bize desteklerinizi eksik etmeyin. Bizi izlemeye devam edin. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok siyahım.
Sonsuz saygılar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Görüş, görüşmek üzere.